AK Parti Şanlıurfa Milletvekili aday adayı Avukat Esat Yaygın, Şanlıurfa'daki sivil toplum kuruluşlarına yönelik ziyaretlerini sürdürüyor. Aday adayı Esat Yaygın, Şanlıurfa Muhtarlar Derneği Başkanı İbrahim Halil Haktan Kaçmaz ve yönetimini ziyaret etti.
Bugün Muhtarlar Derneği Başkanı Sayın İbrahim Halil Haktan Kaçmaz'ı ziyaret etmiş bulunuyoruz. Muhtarlar gerçekten mahalle temsilcileri, mahallenin sorunları anlamında çok önemli görev üstlenmektedirler. Muhtarlarımızın gerçekten bu konuda üstüne düşen görevi mahallenin sorunlarını belediyelerle paylaşma, hizmetlerinin yerine getirilmesi noktasında görevlerini daha hızlı bir şekilde yapmaları noktasında e, muhtarların desteklenmesi e, gerekiyor. E, Sayın Haktan Kaçmaz e, gerçekten bu anlamda e, bizi çok e, sıcak karşıladı. E, Görüş alışverişinde bulunduk. Kendi sıkıntılarını dinledik, sorunlarını dinledik. E, Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Muhtarlar Derneği Başkanı Haktan Kaçmazsa Esat Yaygın'a başarılar dilediklerini ifade ederek hizmet yolunda olan herkesin yanında olduklarını söyledi.
Bugün e, Esat Bey ziyaretimize geldi. Kendisine öncelikle teşekkür ediyorum. Allah yolunu açık etsin. İnşallah hakkında hayırlısıysa olur. Güzel şeyler konuştuk. İlin genelinde geçmişten bugüne siyasetçilerin yaptığı eksiklikleri, fazlalıkları, kendisinin ne yapması gerektiğini, kendisinden beklentilerimizi kendisine ilettik. Kendisi de bu yanlışları yapmayacağını, bu yanlışları gördüğü için aday olduğunu söyledi. Biz kendisine başarılar diliyoruz. Allah yolunu açık etsin.